Zülkarneyn Aleyhisselam bir peygamber miydi? Bir veli zat mıydı? Allahu Teala ile nasıl bir ilişkisi vardı? Zülkarneyn Aleyhisselam Türk kavmiyle, kıymetli ecdadımız ile bir ilişkisi olmuş mu? Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ahir zaman Mehdisi olan kutlu şahsa yansıyan bir yönü var mıdır? Zülkarneyn Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam'ın mana kısmındaki ismi mi?
4 kişi bugüne kadar yeryüzüne hükmetmişler tamamına. Bunların iki tanesi mümin, ikisi kafirmiş.
Kurtulmaz.
Ancak diyorlar ki işte beşincisi de.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Çok özel bir mekandayız. İnşallah bu mekanda cumartesi günü hep birlikte olacağız. Ama biz yine sağ olsun özel izinle başta sevgili rehberimiz Manolyo Tur'un Orta Doğu ve Balkanların en önemli rehberlerinden Zeki Çiftçi Beyefendinin girişimleriyle yine özel bir izinle size burada video çekeceğiz. Bugün videomuz çok çok önemli ama dediğim gibi inşallah 17 Şubat'ta yapacağımız Sarnıçlar gezisinde birlikte olacağız. Hem tarihi hem metafizik olarak çok önemli bilgiler vereceğiz. Hocam hoş geldiniz. Yine çok güzel uhrevi bir mekandayız.
Hoş bulduk hocam.
Tüylerimiz diken diken oldu yine.
Evet, güzel bir mekan. İnşallah izleyicilerimize buradan güzel bilgiler sunmaya çalışacağız. Mübarekler buraları seviyorlar. İnşallah diyelim, videomuza başlayalım.
Evet. Kontenjan da herhalde az. Onu da belirtelim.
Ya dolmak üzereymiş bize verilen bilgi o şekilde. Katılmak isteyen arkadaşlar ellerine çabuk tutsunlar. Nasip değilse de bir sonrakine inşallah.
İnşallah. Çünkü sonra hocam biz katılamadık, gelemedik diyorlar. Onu dememeleri için bir an önce hani ellerini çabuk tutsunlar. İnşallah bomba gibi bir gezi bizi bekliyor. Tarihi sarnıçları, yeraltı sarnıçlarını, Bizans'ın çok çok önemli yapıtlarını gezeceğiz.
Evet.
Yerinde inceleyeceğiz. Sevgili rehberimiz önderliğinde, Zeki Çiftçi önderliğinde, İsmail Ernur Yılmaz hocam ve ben inşallah yine güzel bir gezi bizleri bekliyor. 17 Şubat Cumartesi günü görüşmek üzere diyelim ve videomuza başlayalım.
İnşallah.
Çok özel bir yerdeyiz.
Peki inşallah.
Sevgili dostlar, Zülkarneyn Aleyhisselam'ı konuşacağız. Gördüm videolarda altına soruyorsunuz. İnceleyen arkadaşlar da bize attı. Hocam Zülkarneyn Aleyhisselam'ı çok soruyorlar. Bununla alakalı İsmail Hocam'la bir video yapar mısınız? Hani bak ne kadar önemli, bak size değer veriyoruz. Bazı arkadaşların yorumlarını görüyorum. Yani sonra buluyoruz. Bulduktan sonra bin bir türlü özür diliyorsunuz. Bak gerek yok bunlara. Yazdığınız şeylere dikkat edin. Kimse yani böyle bir baksın ne yazdığını, kime yazdığına. Kanala şöyle bir baksın, bize bir baksın, ona göre yazsın. İsmail Hocama da yazıyorsunuz, görüyorum. İsmail Hocam da yalnız değil, onu da söyleyelim yani buradan. Bizim ve gerekli yerlerinde koruması altında hocamız her zaman da bizim başımızın üstünde. Yani yazdığınız şeylere dikkat edin. Bak sonra buluyoruz. Hocam bin bir türlü gördüğüm videoları özür diliyorlar. Gerek yok bunlara.
Yapmayın. Eleştirin ama hakaret, tehdit falan bunları affetmem.
Yani netice itibariyle ruhlarımız Elest gününde biliyorsunuz bir araya geldi. Adem'le Havva Aleyhisselam'dan beri kardeşiz. Hani biz kimseye burada düşmanlık yapmıyoruz.
Evet. Yapmıyoruz.
Sadece dediğimiz gibi kendi fikirlerimiz çalışmamızla değil, sizler için konuyu kullanacak olan veya daha geliştirecek olan arkadaşlarımız için bilgi sadece metafizik istihbarat sağlamaya çalışıyoruz.
Yol gösteriyoruz.
Aynen bu kadar. Yani evet.
Hocam bak buraya da geldik ya. Değil mi? Bu saatte bak geldik buraya. Burada Sarnıç'ta özel izinlerle, bin bir türlü zahmetlerle video çekiyoruz. Yani ne kadar güzel. Yani faydalı olabilirse ne mutlu bize, değil mi?
<laughs> Evet.
Evet hocam, dilerseniz başlayalım şimdi.
Bir başlamadan son videomuzdan bir önceki videoda yine sarnıçlardaydık. Söz vermiştik.
Yecüc Mecüc. Evet.
Yecüc Mecüc'ün resmini çizdireceğiz diye. Nasip oldu aslında. İyi kötü bir şey çizdirdik.
Bana da sürpriz oldu.
Ama geçen videoda unuttuk, unutturulduk. Ama ne hikmetse bakın bugün inşallah arkadaşlar yayınlayacaklar.
Zülkarneyn'e aleyhisselama nasip oldu.
Ve konu da Zülkarneyn Aleyhisselam.
Tam nasip oldu yani.
Tam nasip oldu. İnan bunu biz ayarlamadık. Allah'tan böyle oldu.
Ben zaten söylemiştim unuttuğumuzu. Soran arkadaşlar vardı ısrarla. Bu arada bana da sürpriz oldu. Hocam bir resim öğretmeni değil mi? Bir resimle ilgilenen birine çizdirmiş.
Yok, resim değil. Aslında şöyle oldu arkadaşlar.
Ben resimleri <laughs> gördüm. Yani biraz şaşırdım, açık konuşayım. Ben şaşırdım. Hocama da söyledim ama hocam dedi ki bize gelen bilgi bu yönde, verelim dedi. Ben biraz şaşırdım yani.
Şimdi şöyle ki dostlarımız araştırdılar. Resim yeteneği olan insanlar buldular. Ressam olan veya resim öğretmeni olan. Bir kısım kardeşlerimiz pek girmek istemediler. Belki konu manevi diye, belki şey diye veya istemediler ve şunu söylediler.
Evet.
Bakın dediler, size aslında ressam veya resim öğretmeni lazım değil. Size robot resim çizmeyi bilebilen birileri lazım. Onu da zaten bulmak çok zor. Ne yaptık? Naçizane bir tek kişi bulabildik. O da komşumuz sevgili Birol abimiz var.
Selam olsun.
Selam olsun ona, temiz yüreğine, kalbine. Resim yeteneği iyi biraz. Ondan rica ettik. Şudur. Ben de naçizane çok teknik bilimci değilim. Hani resim naçizane tarif edebildiğim kadar o da elinden geldiği kadar çizebildi. Tam istediğimiz gibi olmadı. Yecüc Mecüc'ün sureti tam o ifadeyi
Biraz hocam ben sana söyledim, biraz garip olmuş.
<laughs> ver.
Yani Kur'an kursuna <laughs> giden gelince çocuğu andırıyor gibi.
Ama hayır başlarında o şekil aynen ne gördüysem anlattım.
Evet.
Yüzü bir de sevgili Birol abimizin kalbi çok temiz.
Tabii tabii.
Biraz masumane çizmiş.
Rahmani çizmiş biraz. <laughs>
Ama gerçekte hiç memnuniyetli değiller.
Evet.
Yüzleri biraz daha dolgun ve kızılımsı. Ama dediğim gibi eldeki imkan buydu.
Böyle bir profesyonel robot resim biri çizerse hocam davet edelim bir gün.
Ve söz verdiğimiz için
Gelsin.
inşallah.
Buluşalım, çizdirelim.
Bunu bir sene de çizdik zaten. <laughs> O da kaç.
Ha, onu çizdiririz hocam. Geziye gelir. Geziye gelir.
İnşallah. Yani elimizden gelen buydu.
İnşallah.
Söz verdiğimiz için istifadenize sunuyoruz. Bir de şöyle bir şey daha oldu.
Evet.
Bunu da buradan söyleyelim. Resim çizildikten sonra benim bir şey dikkatimi çekti. Oradaki şeklin kulakları biraz küçüktü o varlığın. Ancak Peygamber Efendimizin bir hadisinde şöyle buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Hadiste değil mi? Evet.
Yecüc Mecüc'ün kulakları uzundur diyor. Bir tanesini döşek yapar, birini de yorgan yapar kendine diyor. Şey gibi. Yani gece uyurken diyor bir kulağını diyor döşek yapar, bir kulağını da yorgan yapar diyor.
Evet.
Öyle görmedim. Ve bunu sorduğum zaman herhangi bir bilgi getiremediler. Ben tekrardan yolladım arkadaşlar. Sizler için hani bu fark nereden geliyor veya teyit ettirmek için gönderdim.
Nedir?
Ve şöyle bir şey oldu hocam. Bir zayiat verdik. Ve şunu da öğrendik. Fırsat eğitimi mi oldu veya fırsat zayiatı mı oldu bilmiyorum. Bir tane kayıp verdik metafizik varlıklardan. Çünkü Yecüc ve Mecüc arkadaşlar Cinleri görebiliyorlarmış. Bunu da öğrenmiş olduk.
Bu da bir şey oldu.
Belki yüzyıllardan sonra belki onlar da böyle bir şey daha önce yaptılar mı yaptılar bilmiyorum ama hiç merhametli değiller.
Acı bir tecrübeyle.
Ha, şunu da rica ediyorum. Çok değerli arkadaşlarımız var. Tamam, daha önce şehit olan mübarekler için Fatiha okuduklarını söylüyorlar falan. Bu zayiat verdiğimiz kendisini İslam dinine davet ettiğimiz halde kabul etmemişti. Ha, tamam, sonuçta o da bir Allah yaratmış.
He. Ben de o yüzden demedim hocam bir şey.
Allah yaratmış ama dediğimiz gibi hani ona Fatiha veya başka bir şey okumak uygun olmaz.
Evet.
Netice itibariyle elimizden gelen buydu. İstifadenize inşallah sunuyoruz.
Hocam şimdi direkt ben konuya hemen sorumu sorayım.
Peki.
Metafizik istihbarata soralım.
Tamam.
Zülkarneyn aleyhisselam kimdi ve hangi millettendi?
Biliyorsunuz Zülkarneyn Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Biz bunu metafizik varlıklara sorduğumuz zaman onun Adem olduğunu söylüyorlar. Ademoğlu olduğunu, o Zülkarneyn iki boynuz diyor ya, boynuzların onun silahı olduğunu. Mesela biz nasıl ki biz asayla mübarekle yön veriyoruz.
Evet.
Boynuz şeklindeki ses, yo onu da takıyormuş ya.
Bir şey mi takıyor hocam? Bir şey mi? Ha.
Böyle bir miğfer gibi şey de varmış.
Ha, o da var. Evet.
Hı.
Miğfer gibi var, evet.
Ama esas boynuzdan şeyleri varmış, cihazları varmış.
Ha.
Mesela metafizik varlıklara bir işlem yaptırmak istediği zaman onlar vasıtasıyla yaptırıyormuş. Allahu Teala ona nasıl bir ilim bahşettiyse, yani mesela müzisyenler bilirler nefes çıkan frekansı etki ediyor ya, hani hangi işi yaptıracaksa ona göre nefes vererekten çalıyormuş, çaldırıyormuş ve metafizik varlıkları işçi olarak kullanıyormuş.
Yani o da önemli hocam.
Evet.
Hocam hangi millettendi derken onu bir şey açalım biraz hocam.
Heh. Şimdi bir dakika. Mübareklerin getirdiği bilgi şu şekilde. Doğrudur, yanlıştır, kabul edilir, edilmez bilmiyoruz. Biz sadece duyduğumuzu, bildiğimizi söylüyoruz onlardan.
Türk milletinden mi hocam?
Hayır diyorlar.
Hmm.
Herkül sütunların ardından gelmişti. Yani Herkül sütunların ardındandı diyorlar.
Evet.
Yani bu şu demek arkadaşlar. Yani bizlerin anlayacağı manada kavminin Atlantislere dayandığını söylüyorlar.
Atlantis.
Evet ama
Atlantis'in de Türk diyorlar ya mesela, Türk. Bir Türklük bağlantısı olabilir sanki.
onu bilmiyorum. Şunu söylüyorlar. Yalnız Zülkarneyn iman etmiş bir kimseydi.
Hmm.
Daha sonra şimdi Atlantis yerin altına batırıldıktan sonra o daha çok daha sonra çıkmış.
Evet hocam. Konuş hocam, ben mikrofonu biraz. Hmm.
Yani ve biliyorsunuz Atlantis'in de özel güçleri vardı, özel bilgileri vardı.
Evet, vardı.
Yani Zülkarneyn Aleyhisselam o bilgiler donatılmış bir şekilde tekrar yeryüzüne çıktığını söylüyorlar ve ondan sonra seferlerini, işlemlerini yaptığını söylüyorlar.
Bir gün nasip olursa Atlantis'de ayrı bir şekilde ayrıntılı işleriz. Nasip olursa.
İnşallah Allah ömür verirse.
Hocam peki Zülkarneyn Aleyhisselam bir peygamber miydi? İman etti demiştiniz.
Hı.
Bir veli zat mıydı? Allahu Teala ile nasıl bir ilişkisi vardı?
Şimdi diyor ki peygamber değildi diyor. Yani peygamber değildi. Ama Allah'ın özel olarak görevlendirdiği bir kimseydi. Yani Allah tarafından nasıl Hızır Aleyhisselam da görevlendirildi.
Evet.
Artık Allah'la arasında onu biz bilemiyoruz.
Özel şahsı manevi bir.
Evet ama Cenab-ı Allah'ın onu yeryüzüne çıkarttırarak Kur'an'da da anlatılan işlemleri yapması ve en önemlisi Yecüc Mecüc Seddi'ni yaptırması. Demek ki o zamanlarda belki dünyada onu yapabilecek başka bir Ademoğlu yoktu. O yüzden ama Allah'ın hazineleri sonsuz.
Tabii.
İlla ki buna gücü yetecek bir kulu varmış ki çıkarttırmış, buldurmuş ve o maceralı yolculukları yaptırmış.
Evet, o da önemli hocam. Allahu Teala ile ilişkisi nasıldı mesela? Nasıl bir ilişkisi vardı? Peygamber olmasa da bir şahsı manevi özelliği var dediniz ya. Bir ilişkisi nasıldı mesela? Onu bir girebilir miyiz?
Ledün ilme sahipti diyorlar.
Hızır Aleyhisselam gibi.
Onun gibi ama farklılar yani.
Farklı.
Farklılar yani kalbe gelen ilhamla.
Alıyordu.
Yani Kur'an-ı Kerim'e bile değil mi? Ayetlere girmiş bir bilgi.
Şimdi tabii ki Allahu Teala ne buyuruyor? Ben sizlere şah damarınızdan daha yakınım buyurmuş. İnana da inanmayana da Allahu Teala yakın ve kalplerimiz onun hanegahı. O yüzden Allahu Teala dilediği kuluna dilediği şekilde ilham edebilir.
Bu anlamda önemli diye düşünüyoruz. Hocam peki mübarekler Zülkarneyn Aleyhisselam'ın kavminin arasındaki ismini biliyorlar mı? Bunu bizlere söyleyebilirler mi? Bu da çok merak edilen bir konu.
Peki. Kefiftos diyorlar. Ama hangi lisan bu? Hani Yunanca'ya benziyor ama Kefiftos'tu.
Kefif toz. Bir daha tekrarlayalım.
Yani mesela ki evet, nasıl ki İdris Aleyhisselam Allahu Teala İdris diye hitap ediyor Kur'an'da.
Kefif toz.
Gerçekte kavminin arasındaki ismi Uhnuh'tu. İsa Aleyhisselam'ın kavminin arasındaki ismi Yeşua'ydı. Ama Allahu Teala İsa diye hitap etti. Yani birçok bu tür örnekler olabilir ama kavminin arasındaki ismi Kefiftos'muş kendi dillerinde.
Kefif toz.
Hı hı.
Acaba neye yorulabilir? Yorumlarda da yazsınlar hocam.
Yani duyduğumuz bilgi bu yönde.
Önemli. Çok çok önemli bir bilgi daha hocam.
Hı hı.
Hocam peki Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam o seferlerini, fetih veya yardımlarını nasıl bir güç kullanarak yapıyordu? Mübarekler ne diyor bu konuda?
Diyorlardı ki en önemlisi ismi azam bilgisine sahipti. Yani Allahu Teala'nın en azametli ismini biliyordu ve bu isimle Allahu Teala'dan dilekte bulunduğu zaman Cenab-ı Allah çeşitli sebepler yaratıyordu. Bir şekilde onu o ameline ulaştırıyordu. Yani bir yerden bir ve diyorlar ki ondan hatıra, bakın bu bir fırsat eğitimi. Yani bu yeni gelen bilgi.
Bir fırsat eğitimi daha.
Biz istemeden bak diyor ki ondan hatıra alıyorsanız Nil'in güneyinde eski Mısır diyarında arayın.
Evet.
Hepsi zaten Mısır demiyor, Kıpti diyarında arayın diyor.
Gıptiler diye geçiyor eski.
Yani eski Mısırların oralarda ondan hatıralar bulabilirsiniz diyorlar.
Zülkarneyn Aleyhisselam'da.
Evet.
İran'da bulabilir miyiz hocam? İran için ne diyorlar? Çünkü İran coğrafyasında çok böyle Zülkarneyn Aleyhisselam'ın olduğu söyleniyor da.
Yani bulunmuş ama oralarda iz bırakmadı diyorlar. Onu en iyi Kıptiler şey yaptılar diyorlar.
Kıpti diyarı, Mısır diyarı.
Yani orada nasıl iz bıraktıysa ve hatta diyorlar ki bak şunu da söylüyorlar Koray Bey. Sphinx heykelinin içine girmiş.
Ha, oradaki siz bahsetmişsiniz bir ara. Orada bir sır da var. Mehdi Aleyhisselam'la.
Evet, orada bir sır da var. Oraya da girmiş yani. Kullanmış da hatta.
Ha, bu manada da önemli.
Evet.
Hocam peki mübarekleri yine sorabilir miyiz? Zülkarneyn Aleyhisselam Türk kavmiyle kıymetli ecdadımız ile bir ilişkisi olmuş mu? Ben demin sordum ama bu soruyu hani biraz açabilir miyiz? Çünkü bunu da çok soruyorlar arkadaşlar.
Hı hı.
Ben de mesela bazı okuduğum kitaplarda bir tarihçi olarak hatta Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bir Türk peygamber olduğu söyleniyor. Yani Bozkır'ın Türk peygamberi olduğu söyleniyor.
En doğrusunu Allahu Teala bilir.
Oğuz Kağan diyorlar, şey diyorlar ama bir soralım hocam fırsat eğitimi olmuşken.
Tabii. Türkleri çok sevdi ve onlardan çok yardım etti.
Maşallah.
Niçin? Gezdiği diyarlar arasında daha cesur bir millet görmedi diyor. Ve onların daha da kuvvetlenmeleri. Bak şu an bile diyorlar mesela sizin ondan sonraki atalarınızın yaptığı o fetihlerde onun size sağladığı dua sayesinde yaptınız diyor. Çünkü niye? Merih'ten güç aktardı size diyorlar.
Merih Yıldızı'ndan.
Merih yıldızından, savaşçı bir yıldızdır.
He. Evet.
Bizim ecdadımızı yeryüzündeki en cesur millet olarak görmüş. Ayrıca dua etmiş. Allahu Teala da Merih yıldızından bir takım nurlar, şualar bizim kavmimize indirmiş. Daha da cesaretlenmiş, daha da kuvvetlendirmiş. Ve evet.
Zülkarneyn Aleyhisselam'ın duasıyla. Değil mi? Evet.
Ve diyorlar ki Kendisi de bakın diyorlar Allahu Teala ismi azam mı hürmetine hem güneşi hem ayı onun emrine vermiş diyorlar. Yani yaptığı fetihlerde veya işlemlerde güneşten ve aydan da faydalandı diyorlar. Ha, yıldızı biz sadece yuvarlak şekilde görüyoruz bu güneşi veya ayı ama biraz daha derine giderseniz daha farklı şekilleri olduğunda bazı arkadaşlar bilir zaten.
O da önemli bak hocam.
Tabii.
O da bir fırsat eğitimi gibi bir şey oldu yani şu an. Belli bir şekli var yani farklı.
Yani tabii farklı şekiller de var. Belki başka videonun konusu olabilir.
İyi, onu da evet, olabilir hocam. Son soru olarak şunu söylemek istiyorum. Son olarak Zülkarneyn Aleyhisselam'ın ahir zaman Mehdi'si olan kutlu şahsa yansıyan bir yönü var mıdır? Bazı arkadaşlar soruyor. Niye Mehdi konusunu bu kadar çok gündeme getiriyorsunuz? Ne yapalım? Çiçek, böcek, kuş mu konuşalım? Mehdi konusu çok çok önemli. Sahih hadislerde de geçiyor. Adam Deccal'a inanıyor, Mehdi'ye inanmıyor. Ya Mehdi varsa Deccal da var. Deccal varsa Mehdi de var. Artık bunu söylemekten yorulduk. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın Mehdi ile olan bağlantısı bizim için çok önemli. Önemsiz görenler izlemesin o zaman. Öyle diyeyim yani. Buyurun hocam.
Mesela bir Suriye'de bir muhacir kardeşimiz de şöyle bir şey söylemişti.
Evet.
Hocam dua edin de diyor, çok yorulduk diyor. Yani eğer Allahu Teala nasip edecekse diyorlar bir an önce gelsin ki biz çok yorulduk diyorlar. Tamam belki bizler elhamdülillah devletimizin gücü sayesinde sıcak koltuklarımıza oturup çaylarımızı yudumlayabiliyoruz.
Elhamdülillah.
Gazze'de kardeşlerimizin veya dünyanın başka yerindeki kardeşlerimizin çektiği sıkıntıları televizyonlardan izliyoruz veya akıllı telefonlardan görüyoruz, acıyoruz veya dua ediyoruz. Onların duadan çok daha fazlasına ihtiyaçları var. En azından bizler, bizim gücümüz yetmiyorsa bile inşallah o kutlu şahsın ve ona yardımcı olacak olan İsa Meryem Hazretleri'nin gücü yetecektir.
İnşallah. Şüphesiz. Evet. Mehdi ile olan şahsına yansıyan bir yönü var mı?
Bakın derler ki yeryüzünü hükmeden 4 kişi bugüne kadar yeryüzüne hükmetmişler tamamına. Bunların 2 tanesi mümin, ikisi kafirmiş. Mümin olanlar Hazreti Zülkarneyn ve Hazreti Süleyman Aleyhisselamlarmış. Kafir olanlar da Nemrut ve Buhtunnasır'mış. Hani bu tabut sekini kaldıran, birinci şekilde kaldıran ama ikinci soruda Romalılar kaldırıyor.
Evet, evet.
Ancak diyorlar ki işte beşincisi de Hazreti Mehdi Aleyhisselam olacak diyorlar.
Buhtun Nasır.
Ve bakın gene bir fırsat eğitimi oldu. Dediğimiz gibi bunları biz de bilmiyoruz arkadaşlar ve bir yerde yazılı değil. Bakın diyorlar ki eski zamanlardan beri yani dünyanın göreviyle alakalı yapısı itibariyle bir şey daha var diyorlar. Bir sır daha var diyorlar. Dünya sürekli fethedilmek zorunda diyorlar. Hani Ademoğlu geldikten sonra. Ve bu bakın demin dedik Nemrut yapmış, Buhtunnasır yapmış, Zülkarneyn Aleyhisselam yapmış, Hazreti Süleyman Aleyhisselam yapmış ve sonrasındakiler daha kısmi fetihler olmuş. Geri gelmiş Endülüsler yapmış, Emeviler yapmış, geri gelmiş Romalılar yapmış, Osmanlı yapmış, Britanya İmparatorluğu yapmış.
Osmanlılar yapmış.
Yani günümüzde ne durumda? Bir Amerika Birleşik Milletleri sizin yapıyor.
Evet, ben öyle diyorum hocam.
Ama İkinci Dünya Savaşı sonrasında biliyorsunuz dünya iki kutuba ayrılmıştı.
Hı hı.
Yani tek kişi hakim olamadı. Ama diyorlar ki arkadaşlar yeryüzünde şu an insanlığa hükmeden gizli cemiyetler bunu sürekli diyorlar. Bu işlemin yapılması gerektiğini söylüyorlar diyorlar. Yani dünyanın birileri tarafından tamamının fethedilmesi çalışması yapılmak zorundaymış. Yani bu dünyanın programında varmış. İşte mesela diyorlar ki işte Mehdi Aleyhisselam sonuncusu olacak diyorlar. Yani işlemi tamamlayacak.
Sonuncusu Mehdi Aleyhisselam.
Ve o yüzden de diyorlar yine Hazreti Zülkarneyn Aleyhisselam'dan ona aktarılan bazı sırları da kullanacak dediler.
Hı.
Ama onu nasıl alır? Yani nereden alır? Ha bak şimdi.
Hakikaten bu çalışmalarda arkadaşlar hani şey gibi, maden bulmak gibi. Biz tamam buraya gelirken Hazreti Zülkarneyn 5 soruyla geldik ama bambaşka şeylerle çıkıyoruz.
Belli sorularımız var, çıkardık.
Dediler ki ona bazı kitabeler bıraktı. Taş ve bakır kitabeler. Ama diyorlar Allahu Teala Mehdi Aleyhisselam bulduracak onları. Hatta şey vardır. Adlarını andığımız millet var ya şeyde, okyanus ötesinde. Onların mesela hatta bir filmlerde anlatırlar. Her başkan bir kırmızı bir deftere özel notlar yazarmış.
Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Bütün başkanların yani orada özel notları varmış ve ancak başkan seçilen kişi onu okuyabilirmiş.
Onu okuyabiliyor.
Ve sonra ayrılırken kendi yazarmış. Onun gibi düşün, bir takım notlar bırakmış. Tabii ne not var biz ona hakim değiliz. Zaten bilsek de bizim bir faydamız olmaz. Ama emin olun bundan inşallah ahir zaman Mehdi'si olacak olan veya olmuş olan kutlu şahıs o notlara ulaşacak ve kullanması gereken, lazım olan yerde kullanacak inşallah.
Hocam peki son olarak bir şey soracağım. Bu da benim kişisel merak ettiğim, araştırmalarımda karşıma çıkan. Zülkarneyn Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam'ın mana kısmındaki ismi mi? Çok söylüyorlar böyle. Manadaki, Mehdi Aleyhisselam'ın manadaki ismi Zülkarneyn diyorlar.
Çok. Yani bunu teyit etmiyorlar.
Teyit etmiyorlar.
Aha.
Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Hocam son sözlerinizi isterseniz alalım, duamızı.
Tekrardan gezimize katılmak isteyen arkadaşları bekliyoruz. İnşallah güzel bir çalışma olacak. Cenab-ı Allah zor günlerde yeryüzündeki tüm Müslümanları düşmanların şerrinden, fitnesinden, hilesinden, zararından korusun. Zulüm çeken, borç altında ezilen, hastası olan kardeşlerimize Allahu Teala derman ihsan eylesin.
Amin inşallah hocam.
Gelecek günlerimizi hayırlı akıbetimizi mübarek eylesin. 3 aylardayız aynı zamanda.
Evet, o da önemli.
İnşallah Rabbim güzel dualarınızı kabul etsin. Bizler de güzel hayırlı dualarınızı bekliyoruz.
Sağ salim Ramazan-ı Şerif'e de ulaşmayı nasip etsin diyelim.
Amin inşallah.
Ona da söyleyelim. İnşallah sevgili dostlar, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. İnşallah videolarımız çok farklı böyle güzel mekanlarda devam edecek. Yeni konseptler, yeni arayışlar da var. Bunları da yapacağız. Tamamen Politalk izleyicilerine özel videolarda gelecek. Onun da müjdesini bir kez daha verelim.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.